Öğrenciler e, bizi neden tercih edebilirler? Sanırım e, rahatlık nedeniyle. Bizim derste bağıran, çağıran bir modumuz yok. Ceza, utandırma, baskı yok. Öğrenci bana genelde şöyle der: E, Hocam sanki ders değil de keyifli bir sohbet yapıyoruz. İşte zaman su gibi akıp geçiyor, e, fark etmeden süremiz bitiyor ve ben bir sonraki dersi sabırsızlıkla bekliyorum diyorlar. Bu tabii ki beni de hem çok mutlu hem de inanılmaz motive ediyor. Ama arka planda çok sistemli bir yapı var. Ee, kişiye özel planlar, düzenli geri bildirim, öğrenme bloklarını sadeleştirme, her öğrenciyi e, gerçekten tanıma yatıyor bunun arkasında. Ben kimseye mesela sen anlamıyorsun demem. Ee, onun yerine sana uygun olan yolu bulalım derim ve o o o bakış açısıyla düşünürüm. Farklı e, metotlar, teknikler, taktikler denerim. Ta ki e, öğrencimiz e, konuyu kavrayıp e, uygulamaya e, sokabilene kadar. Neden bizi tercih etmediler? Sonuç itibariyle biz öğrenciye baskı yapmıyoruz, onları yargılamıyoruz. Öğrenci hatalarından korkmadan ilerleyebiliyor. Ayrıca her öğrenciye özel destek sunuyoruz. Sunduğumuz içerik sadece teorik değil, gerçek hayatta işine yarayan kullanılabilir bir dil. Bu İngilizce, Almanca, Türkçe hangi dil olduğunun bir önemi yok ama hep hepsinde, yani bütün diller için aynı sistemi kullanıyoruz. Aynı zamanda e, bizi farklı kılan özelliklerimiz arasında e, tabii ki işte daha önce bahsettiğim gibi Lingo Lokum tamamen öğrencilik ve öğretmenlik deneyimimden süzülen içerikler, içeriklerden oluşuyor. Markayı bir reklamcı tasarlamadı. E, ben bir öğretmenim, ben tasarladım. Özellikleri ise şöyle yani: her ders kısa ama etkili. Bilgi yığını değil, bilgi damıtılmış halde veriyoruz. Esprili, samimi bir dil var. Hem yetişkin hem çocuklar için içerikler hazırlıyoruz. Yoğun çalışanlar bile birkaç dakikada ilerleyebiliyor. Kaygıyı azaltan, güven veren bir öğretim tarzımız var. Kısacası Lingo Lokum öğrenciyi unutup sadece içerik yükleyen yerlerden değil. Biz öğrenciyi merkeze koyarak hedefe ulaşmak için birlikte yol alıyoruz. E, Lingo Lokum'u kurarken en çok hangi sorunu çözmeyi hedeflediğimi e, düşünüyorum.